Merhaba arkadaşlar, bugün burada görmüş olduğunuz çizgi film mağaralarına gireceğiz. Yanımda konuk olarak Ferited var. Arkadaşlar bu çizgi film mağaralarından bu karakterleri kurtaracağız. Hazırsanız hızlıca başlıyoruz. Ferited kardeşim hoş geldin bakayım, ne yapıyorsun?
Hoş bulduk. İyiyim bakalım, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de ne yapalım, görüyor musun bak burada beş tane farklı farklı çizgi filmlerin mağaraları var. Şimdi buralara gireceğiz. Hazırsan ateş ve su mağarasından başlayalım, ne dersin?
Olur olur, ben hazırım şimdi. Abi var ya, Minecraft'ta da girelim ben. Minecraft'ta da çok merak ediyorum.
Minecraft'ı ben de çok merak ediyorum arkadaşlar, bu mağaraların içinden bu karakterleri kurtaracağız. Ateş ve suyu, Steve'le Alex'i, sonra burada Talking Tom karakterlerini kurtaracağız. Sırayla hepsini kurtarıp ve ödüllerimizi alacağız tabii ki. Ferited kardeşim o zaman mağaraya girmeye başlıyoruz ama ilk önce abone olmayı unutmuyorlar değil mi?
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar öyle bir abone olun ki abone ol butonunu kırın abi.
Evet arkadaşlar, hazırsanız ateş ve su mağarasına giriyoruz ama dikkatli ol. Ben bu arada mavi olduğum için su tarafına gireceğim, sen ateş tarafına.
Sen suya gireceksin. Tamam, ben de ateşten gireceğim.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar burada garip bir mağara burası. Sandıktan ne çıktı? Su kaskı çıktı. Sende ne çıktı?
Oo, bana da ateş kaskı çıktı. Oo, şuna bak.
Oha! Vay bak! Benimki mavi, seninki kırmızı. Zaten karakterlerimize de benziyor ya.
Evet.
Evet.
Evet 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 çok benziyor evet. Hadi gel ateşe atlayalım.
Şimdi sen oraya atlayacaksın. Dikkatli ol ama yanma ha.
Peki bir şey diyeceğim. Ben ateşe atla. Ben suya atlasam ne olur acaba?
Hayır hayır olmaz. Senin kaskın özel, ateşe özel üretilmiş.
<laughs>
Saçmalama ya.
Tamam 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 hadi atlıyorum ben.
Tamam arkadaşlar.
İlk sen atla hadi.
Tamam atlıyorum ben. İzle beni. İzliyor musun?
İzliyorum, hadi bay bay. <laughs>
Hayır ya, ne yapıyorsun ya? Ya vallahi tutuklayacağım arkadaşlar bunu en sonunda.
Tamam ben de atladım, ben de atladım. Allah!
Aha Ferit orada. Evet Ferited geldin. Şimdi burada bir basınç plakası var. Acaba ne işe yarıyor? Ha? Suda nefes alma geldi. Sana ne geldi?
Bana ate ate ateş direnci geldi.
Aa evet, sen ateşte olduğun için ateş direnci senin işine yarayabilir. Bu arada sandıktan bana deri bir bot çıktı. Bu bot sayesinde sanırım evet suda hızlı koşabileceğim. Neyse gel Ferited. Yürü gidiyoruz. Şimdi burada
Yalnız bana bot çıkmadı ya. Bana niye ayakkabı çıkmadı? Senin ayakkabıların çok güzel.
yapacak bir şey yok kardeşim. Derin koşucuyuz. Biz sucuyuz. Yapacak bir şey yok.
<laughs>
Burada yanmıyorum ama ben buraya atlayamam. Aşağıdaki lav beni yakar. O yüzden sen atlayacaksın.
O zaman ben lava atlıyorum. Sen böyle lava atlayabiliyor musun?
Aynen.
Bak ben lava atlayabiliyorum ama.
Arkadaşlar Ferited'e bakın. Şimdi bana yolu açacak. Hadi Ferited, seni bekliyorum burada.
Oo, çok yavaş gidiyorum ya. Of. Tamam tamam hemen gidiyorum arkadaşlar. Şöyle hop. Nerede burada bir şalter falan var? Oo bak burada bir şalter varmış.
Evet aynen.
Tamamdır.
Süpersin be. Hop. Allah. Burası zormuş birazcık.
Dikkat et, dikkat et.
Ben buraya hızlı hızlı geçiyorum ve geldim.
Helal.
Oğlum bu ekip işi oldu lan, süperiz.
Haydi yola devam edelim.
Evet, zaten ateş ve suyun amacı böyle arkadaşlar. Böyle ekipçe oyunu kazanıyorsunuz. Şimdi ben de gidiyorum yine ateşlerden.
Evet. Oha, baksana benim botum sayesinde suda çok hızlı yürüyebiliyorum. Bu süpermiş. Herhalde sana o yüzden bot çıkmadı.
Evet evet, ateşte çünkü gidebiliyorum ben. Arkadaşlar şöyle gidelim, hemen gidelim. Bakalım sonunda ne olacak acaba, çok merak ediyorum.
Arkadaşlar şimdi burada ateş ve su karakterlerini kurtarmamız lazım. Bu bizim görevimiz. Onlar şu anda burada hapsolmuş durumdalar. İkisini de kurtaralım ve yanımıza ışınlayalım. Şimdi aşağı atlıyoruz. Aa gittim.
Hop hadi bay bay.
<laughs> Ben sana bakıyordum.
<laughs> Oo, trambolinmiş burası.
Ne yapıyorsun? Evet evet. Hasar almıyoruz. Baksana. Hop.
Allah.
Hop durduk. Güzel.
Burada ne yapacağız?
Aa burası da ikiye bölünmüş.
Oo.
Vay. Şuraya baksanıza. Süpermiş burası da.
Gerçek dünya gibi yapmışlar. Baksana şuraya, bulutlar falan da var.
Evet gerçekten bulutlar gerçek hayata benziyor. Neyse şimdi buradan devam etmemiz lazım.
Evet.
Burada bir kapı var ve iki tane gizemli sandık var. Sandıkları açalım. Oo, silahlar çıktı.
Oo, silahlara bakın.
Evet sana da mı aynısı? Oo, sana farklı silahlar çıkmış.
Bana ateş silahları çıktı. Bak ateş fırlatıyor. Oo, nükleer silah.
Baksana bana da minigun falan çıktı. Bunlar da gerçekten...
Al bakalım.
Aa dur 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 ne yapıyorsun? Aa dur dur ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya dur. Benim ateş direncim yok bilmiyor musun?
Bir şey olmaz zaten sen susun. Su olduğun için yanmazsın.
E yandım işte. Neyse yola devam edelim arkadaşlar. Vay canına. Ya garip garip yerlere geliyoruz.
Oo.
Burada asansör var. Aa ateş ve su. Çabuk gel buraya. Karakterler burada.
Oo.
Arkadaşlar kurtarmamız lazım bunları. Baksana ateş karakteri sana bakıyor. Kurtarman lazım onu.
Nasıl kurtaracağım? Aa, kıramıyorum ki. Demir parmakla kıramıyorum.
Evet arkadaşlar buraları kırmak için bizim bir kazmaya ihtiyacımız var galiba. Daha sonra bu karakterleri buradan kurtaracağız. Sanırım buradaki asansörden aşağı inmemiz gerekiyor. Hadi ilk önce senin asansörü yukarı yolla.
Ama bu senin asansörün değil mi? Su var burada.
Ama yanlarında da ateş var. Sen suya değmeden aşağı in hadi. Bekliyorum seni burada.
Tamam tamam. Tamam iniyorum. Hadi bay bay. Woohoo!
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Al bakalım.
Aa dur.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs> Manyak ya.
Aa, buraya sen de gelmen lazım. Buraya sen de gelmen lazım.
Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Asansörü yollamadı. Mecburen aşağı... Aa! Ne Kardeşim ne yapıyorsun?
<laughs> Ben yolladım ama asansörü sen. <laughs>
Oğlum asansör yukarıda kaldı. Biz buradan nasıl çıkacağız? <laughs> Arkadaşlar bu hatayı hemen düzeltip gelelim. Evet arkadaşlar asansörü bir arkadaşımız geldi. Yardımları sayesinde geri aşağı indirmeyi başardık.
Evet.
Şimdi burada iki tane kapı çıktı. Ferited buradan gidecek. Lav parkuru var burada. Ben de buradan gideceğim arkadaşlar.
Senin de parkurun burada.
Evet aynen.